Merhaba arkadaşlar, Şipşak TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi yanımda kimse yok. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizinle bir deney yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümde benim patlayan şekerler var. Ve bunun yanında Fantamız ve bunun yanında asitli bir maden suyumuz var. Evet arkadaşlar, hemen ben bugünkü deneyi başlatayım, anlatayım size. Bugünkü deneyde arkadaşlar ilk önce bu gördüğünüz tabaktaki bu patlayan şekerleri ağzıma atacağım. Sonrasında bu Fanta içeceğim üstüne. Herkes bunu kola olarak yapıyor. Ama biz bu kanalda bu deneyleri değiştirerek yaptığımız için Fanta içeceğim. Sonrasında bu tabaktakileri atacağım ve üstüne maden suyu içeceğim. İsterseniz başlayalım hadi. Başlayalım arkadaşlar. Atıyorum şu an. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle donmuş. Attım. Biraz patlasın. Evet arkadaşlar. Gerçekten ağzının içi çok fena bir basınçla doluyor. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi bir de bunu maden suyuyla deneyelim. Ben elimle biraz şöyle şey yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, atıyorum. Ve hemen maden suyunu yiyorum. Arkadaşlar ağzım şu an patlayan şekerle dolu.
Tamam.
Arkadaşlar maden suyunda herhalde asidi daha fazla olduğundan mı nedir bilmiyorum ama gerçekten daha fazla basınç yapıyor ve gördüğünüz gibi yutamadım. Çıkartmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, biraz ellerimi falan batırdım. Ama bence güzel bir deney oldu. Yani bugün kola yerine iki tane farklı içecek kullandık. Ve bunlardan birinin daha az basınç, diğerinin daha fazla basınç yaptığını gördük. Evet arkadaşlar, güzel bir deney oldu. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama eğer beğendiyseniz beğen tuşunu tıklamayı unutmayınız ve abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.